Koronavirüs salgınında birinci dalganın ikinci pikinin yaşanıldığı belirtilirken vaka sayıları da tüm Türkiye genelinde artış gösteriyor. Son günlerde Alanya'nın tanınmış simalarının pozitif çıkan Covid-19 test sonuçları da tedirginliğe neden oldu. Koronavirüse yakalanan oda başkanları Alanya Posta Medya'ya yaşadıkları süreci anlatarak Covid-19'un belirtilerinden söz ettiler. Başkanlar koronavirüs semptomlarının hiçbirini göstermediklerini belirtirken Alanya halkına da uyarıda bulundular.
Öyle her zaman şeyler yani.
Alanya Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Nuri Demir, ben başka arkadaşımız test yaptırınca test yaptırdım. Benim herhangi bir şikayetim, bir sıkıntım yoktu. Test yapıldı ve pozitif çıktı. Benim şu an durumumda herhangi bir sıkıntı yok, dedi.
Devletimiz de halkın, esnafın bu sıkıntılı durumlarını gördüğü için böyle bir
Kendisinin dikkat etmesine rağmen yine de koronaya yakalandığını söyleyen Demir, ben vatandaşlarımızı maske ve sosyal mesafe kurallarına dikkat etmeleri konusunda uyarıyorum. Bunlara muhakkak uysunlar, hijyen kurallarına dikkat etsinler diye konuştu.
uygulama. Esnafımız ve Alanya halkı adına hükümetimize, devletimize teşekkür ediyorum.
Alanya Şoförler Odası Başkanı Recep Çalış, hastaneye şikayeti olmadan başvurduğunu, tedbir amaçlı Covid-19 testi yaptırdığını belirterek, ayaktayım, atlatacağız inşallah. Bir sıkıntım yok, herhangi bir şikayetim yok. Ben tamamen tedbir amaçlı gitmiştim, dedi.
Bu kısıtlamalar dün itibariyle kaldırıldı. Hemen hemen birçok esnafımız.
Alanya Bakkallar ve Bayiler Odası Başkanı Velittin Yenialp, koronavirüs testi yaptırmadan önce sadece terleme şikayeti olduğunu söyledi. Yenialp, ben herhangi bir semptom göstermedim. Sadece terlemem oldu. Terleme olunca da ne olacağını bilemediğim için hemen devlet hastanesine başvurdum. Oradan da testimin sonucu pozitif çıktı. Ama herhangi bir belirti yoktu. Hemen izole oldum şeklinde konuştu.
Ziyaret etmiştik. İade ziyaret gibi oldu. Kendileri.